Öncesi ve sonrasıyla Tek Parti Devri. Küller Altında Yakın Tarih altı. Mustafa Armağan, Timaş Yayınları. D P iktidarı demokratik hakları ve özgürlükleri getirdiği kadar tarihe bir nefes alma imkanı sunuyordu. Çeyrek asırdır susan dudaklar tam konuşmaya başlamıştı ki bu defa yirmi yedi Mayıs ve mütakip askeri darbeler peş peşe geldi ve tek parti dönemi yeniden sorgulanamaz hale geldi. Oysa Türkiye'nin temelleri bu dönemde atıldığı gibi Türkiye'nin hafızasındaki yaralanma da bu dönemde gerçekleşmişti. Asıl mesele bu yaraların nasıl sağaltılacağıydı. İşte iki bin on bir Türkiye'si bu nicedir susturulmuş hafızasının dilini sökmeye uğraşıyor. Dersim katliamından İstiklal mahkemelerinin zulümlerine, siyasi cinayetlerden iftiralara, yüzleri silinen kahramanlardan sahte zaferlere kadar birçok tehlikeli konunun üzerine gitme görevini üstlenen Mustafa Armağan, ilk kez yayınlanan yazı ve belgelerle yakın tarihin üzerindeki külleri biraz daha aralıyor. Öncesi ve sonrasıyla tek parti devri, geçmişten güncelliğe, güncellikten de geçmişe gidip gelen ilginç tekniği ve bol görsel malzemesiyle okurlarına bir tarih ziyafeti sunuyor.